Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir pırasa sarması tarifi paylaştım. Hiç pırasa sevmeyenler bile bu tarife bayılacak ve daima bu tarifi yapacak. Hem sağlıklı hem pratik hem de lezzetli bir tarif. Üstelik yapımı da çok basit. Gerçekten de yemelere doyamayacaksınız ve daima bu tarifi yapacaksınız. Bütün püf noktalarını sizlerle paylaştım. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda iki kilogram pırasa kullandım. Siz istediğiniz tabii ki de miktarda pırasa kullanabilirsiniz. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi pırasaların mutlaka iri olmasıdır. Pırasaları bol suda güzelce yıkadıktan sonra sekiz santimetre uzunluğunda kestim. Hem ekonomik, hem lezzetli, hem kolay, hem de sağlıklı bir tarif. Üstelik mevsiminde olan bir tarif. Eminim deneyen herkes çok beğenecek ve de iyi ki de yapmışım diyeceksiniz. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yeni video yayınlamam için beğeniler benim için çok çok önemlidir. Pırasaların tamamını hızlı bir şekilde kestim ve şimdi hemen bir bıçak yardımıyla görmüş olduğunuz gibi tam ortasına gelene kadar bir kesik attım. Bir tencereye bir miktar içme suyu almıştım ve kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yaptım ve ardından da doğramış olduğum pırasaları ilave ettim. Toplamda iki kilogram pırasa kullandığım için pırasaları ilave ettikten sonra kaynamasını bekleyeceğim ve dakika tutacağım. Toplamda yedi dakika boyunca kaynatacağım. Eğer bir kilogram pırasa kullanmış olsaydım dört veya beş dakikalık bir süreç yeterli olacaktı. Ve aradan yedi dakika geçti. Ara sıra karıştırdım ve görmüş olduğunuz gibi pırasalar çok güzel bir şekilde yumuşadı. Ve hemen bu pırasaları bir süzgece alıyorum. Pırasaları süzgece aldıktan sonra şimdi hemen hızlı bir şekilde iç harcını yapmaya başlıyorum. Toplamda iki su bardağı pirinç kullandım. Pirinçleri kesinlikle soğuk suda bekletmeyeceğim veya ılık suda bekletmeyeceğim. Sadece akan suyun altında tamamen beyaz suyu gidene kadar yıkayacağım. Burası çok önemlidir. Böylelikle dolmaların içi kesinlikle hamur olmayacaktır. Toplamda yarım su bardağından bir parmak fazla zeytinyağını hemen bir tencereye aldım ve üzerine iki tane orta boy büyüklüğünde doğramış olduğum soğanları ilave ettim.
Soğanları yüksek ateşte ara ara karıştırarak kavurduktan sonra hemen şimdi salçalarını ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığından birazcık fazla domates salçası, yarım yemek kaşığından birazcık fazla biber salçası ilavesi yaptım. Salçalar kavrulduktan sonra şimdi hemen pirinç ilavesi yapıyorum. Pirinç ilave ettikten sonra yine ara ara karıştırarak iki üç dakika boyunca pirinci kavuracağım. Ardından da baharatlarını ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığından az karabiber ve yine çok az miktarda kimyon ilavesi yaptım. Artık ocağın altını hemen kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra hazırlamış olduğum iç harcını hemen başka bir tepsiye aldım. Burası önemlidir. Lütfen tavada kalmasın. Ardından ince ince doğramış olduğum çok az miktarda dereotu ve yine çok az miktarda maydanoz ilavesi yaptım. Maydanoz ve dereotu tabii ki de isteğe bağlıdır. Ardından da hemen bol miktarda limon sıktım. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde iç harcını hazırladım. İç harcı bu şekilde hazırlandığında gerçekten de çok lezzetli oluyor. Şimdi hemen sarma işlemine başlıyorum. Pırasalar artık soğumuştu. Şimdi hemen sarma işlemine geçeceğim. Ama burada önemli bir püf noktası var. Burayı ben sizlere göstermek istiyorum. Bakın içlerinde böyle zarlar oluyor. Bu zarlar yerken bizi rahatsız etmemesi için almanızı tavsiye ediyorum. Ve ardından da hızlı bir şekilde hemen sarma işlemine başlayacağım. Pırasa sarma işlemi çok çok basit. Bakın görmüş olduğunuz gibi ortaya bol miktarda malzeme aldım ve kenarlarında ellerimle iyice bastırarak kapattım. İşte bu kadar basit. Hemen şimdi bir tane daha gösteriyorum. Ama biraz sonra sizlere önemli bir püf noktayı göstereceğim. Lütfen orayı kaçırmayın. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen saniyeler içerisinde sardıktan sonra kenarlarını iyice bastırarak kapattım.
Sizlere şimdi ulama yöntemini gösteriyorum. Burası çok çok önemli. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki tane yaprağı üst üste koydum. Eğer isterseniz üç tane yaprakla da bu işlemi yapabilirsiniz. Pırasalar çünkü e, göreceksiniz ki sarma işlemini yaparken e, küçük küçük parçalar kalacak. O parçaları aynen bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi malzemeyi koyduktan sonra hemen sarıyorum. Bu sayede küçük yaprakları da değerlendirmiş olacağız. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen kolay bir şekilde katlayıp yine uçlarını iyice sıkıştırıyorum. Bu işlem sayesinde küçük olan yaprakları da değerlendirmiş olacağız. Ben iki tane yaprak kullandım. İsterseniz üç tane de kullanabilirsiniz veya dört tane de kullanabilirsiniz. Bazı bölgelerde daha büyük, daha iri sarıyorlar. İşte bu şekilde iki üç tane yaprağı birleştirerek kolaylıkla sarıyorlar. Ve artık pişirme işlemine başlıyorum. Hemen bir tencereye yarım su bardağından birazcık az zeytinyağı, bir çay kaşığı dolusu domates salçası ve bir çay kaşığı dolusu biber salçası ilavesi yaptım. Salçaları kavurduktan sonra şimdi geriye kalan az miktarda pırasalar vardı. Onları hemen tencereye dizeceğim. Bu arada sarma işlemi yaparken çok minik minik ben e, pırasaları da yine sarma yaparken, sararken içlerine sıkıştırdım. Böylelikle hiç fire olmadı. Sizler de öyle yaparsanız e, gerçekten de işinizi kolaylaştıracaksınız ve geriye de hiç pırasalar kalmayacak. Sadece geriye kalan birkaç tane böyle küçük küçük pırasalar vardı. Onları da tencerenin altına dizerek değerlendirdim. Ve pırasaların tamamını tencereye hızlı bir şekilde dizdim. Artık pişirme işlemine başlıyorum. Pişirme esnasında pırasaların dağılmaması için böyle bir porselen tabak koymanızı önemli tavsiye ediyorum. Şimdi hemen suyunu ilave ediyorum. Su mutlaka soğuk olmalıdır. iki kilogram ben pırasa kullanmıştım. Bunun için toplamda iki su bardağı soğuk su ilavesi yaptım. Ama tabii ki de her tencerenin performansı farklıdır. Lütfen kontrollü olalım. Pırasaların mutlaka çok güzel bir şekilde pişmiş olması gerekmektedir. on dakika boyunca orta ateşi, ardından da en kısık ateşi yani kuş gözü ayarında bir buçuk saat boyunca pişireceğim ama lütfen kontrollü olalım. Bu da yine çok çok önemlidir. Ocağın altını kapatmaya bir beş dakika kala bir tane portakal suyu ilavesi yapacağım. Tabii ki de bu tercihtir ama kullanırsanız lezzetini de artırmış olacaksınız. Ocağın orta gözünde en kısık ateşte yavaşça pişti. Yani toplamda bir buçuk saati buldu ama lütfen kontrollü olalım. Hemen şimdi görmüş olduğunuz gibi suyu çekilmeye başlamış. Son olarak da bir tane portakal suyunu ilave edeceğim ve bir beş dakika daha pişireceğim. Ardından da hemen ocağın altını kapatacağım.
Ocağın altını kapattım. Şöyle hemen kapağını açıp sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi suyunu tamamen çekmiş. Servisini yapacağım ama bir yarım saat boyunca tencerede dinlendireceğim. Ardından da servisini yapacağım ama dayanamıyorum. Şimdi müsaadenizle hemen tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Normalde ben yemeği asla dinlendirmeden yemeği sevmem ama burada gerçekten de dayanamadım ve hemen tadına baktım. Enfes olmuş. Bol ekşili ve bol yoğurtla sizlerin de afiyetle yemesini çok istiyorum. Gerçekten de e, farklı bir tarif, farklı bir lezzet. En önemlisi sağlıklı bir tarif. Gerçekten de e, çok nefis oluyor. Zaten tadına baktıktan sonra eminim sizler de daima bu tarifi yapacaksınız. Her yıl mutlaka bu tarifi yapıyorum. Benim çok sevdiğim tariflerimden bir tanesidir. Bol yoğurt ve de tabii ki de yanında bol limon olması şartıyla. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böylesine sağlıklı, kolay, pratik, enfes bir lezzeti sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Aynı zamanda izlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için yeniden herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Umarım yarın yeni videomda tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.